Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Avrupa Birliği, artan Schengen vizesi başvurularında yaşanan reddedilme oranları ve sınır güvenliği sorunlarıyla başa çıkmak için Türkiye ile işbirliğini güçlendirmeye çalışıyor. 2016'daki mülteci anlaşmasının etkisiyle Türkiye, Avrupa'nın göç politikalarında anahtar bir rol oynamaya aday. Avrupa Birliği Schengen bölgesindeki vize krizinde giderek daha fazla zorlanıyor. Özellikle Schengen vizesi başvurularında artan reddedilme oranları, sınır güvenliği endişeleri Avrupa'nın karşılaştığı ciddi bir sorun işaret ediyor. Bu krizin göç politikaları ve sınır yönetimiyle doğrudan bağlantılı olduğu düşünülüyor. Ancak bu karmaşık süreçte Türkiye'nin Avrupa'nın çözüm arayışında merkezi bir rol oynayabileceği vurgulanıyor. Türkiye göç ve mülteci krizinin yönetiminde kritik bir ülke olarak öne çıkıyor. 2016'da imzalanan Avrupa Birliği-Türkiye Mülteci Anlaşması Avrupa'nın mülteci akışını kontrol etmesine yardımcı olmuştu. Türkiye'nin sınır güvenliği konusundaki etkinliği, Avrupa'nın Schengen sınırlarını güvence altına almak için Türkiye'ye olan ihtiyacını artırıyor. Avrupa Birliği, Türkiye ile işbirliğini güçlendirerek göç akışını yönetmeyi ve Schengen bölgesinde yaşanan sınır güvenliği sıkıntılarını hafifletmeyi hedefliyor. Schengen vizesine olan taleplerin yoğunluğu özellikle pandemi sonrası dönemde artan seyahat isteğiyle daha da yükseldi. Bu durum Schengen vize başvurularında daha katı değerlendirmelere yol açtı. Avrupa Birliği ülkeleri Schengen bölgesinin açık sınırlarının yasa dışı göçmenler ve güvenlik tehditleri nedeniyle zayıfladığını düşünüyor. Özellikle Yunanistan ve İtalya gibi Güney Avrupa ülkelerine yönelik göç baskısının artması Avrupa'nın Türkiye ile işbirliğini güçlendirmesini zorunlu hale getiriyor. Avrupa'nın Schengen vize krizini aşmak için Türkiye ile ilişkilerini yeniden yapılandırma ve güçlendirme ihtiyacı bu krizin çözümünde kritik bir unsur olarak görülüyor. Uzmanlar Türkiye'nin stratejik konumu ve göçmenlere yönelik politikalarının Avrupa Birliği'nin sınır güvenliği politikaları ile uyumlu bir hale getirilmesinin Schengen krizini hafifletebileceğini belirtiyor. Bu süreçte Türkiye, Avrupa Birliği ile olan mülteci anlaşmalarını daha etkin hale getirerek Avrupa'nın bu zorlu sürecinden çıkmasına yardımcı olabilir. Avrupa Birliği ve Türkiye arasındaki bu işbirliği sadece göç politikalarıyla sınırlı kalmayıp Schengen bölgesinin genel güvenliğini artırma ve vize süreçlerini daha verimli hale getirme yolunda önemli bir adım olabilir. Schengen bölgesi Avrupa Birliği vatandaşları için serbest dolaşımın temel direği olarak kabul ediliyor ve bu bölgedeki sorunlar Avrupa'nın ekonomik ve sosyal yapısını doğrudan etkiliyor. Türkiye ile yapılacak işbirlikleri hem Avrupa'nın göç krizini hafifletmesi hem de Schengen bölgesinin sürdürülebilirliği açısından büyük fırsat olarak görülüyor.